Amerika her an İran'a müdahale edebilir. Zaten ediyor. Şu anda istihbarat güçleri İran'ı karıştırmaya devam ediyor. Yani yüzlerce kent veya ilçede, şehirde bunu yapıyor. 500-600 kişi hayatını kaybetti İran'da ve birçok kişi yaralandı. 10 bine yakın kişi tutuklandı, gözaltına alındı. Yani burada İran'da yönetime karşı başlayan protestolar sürerken bu masum bir protesto değil, masum gibi, yoksulluk gibi gözükmekle beraber Amerikan patentli istihbarat oyunlu bir ayaklanmadır bu. Yani İran rejimini yıkmak için, İran yönetimini yıkmak için yıkmakta kalmayıp rejim değişikliğine de gitme olasılığı var. 1979 yılında Avrupa'nın beslediği, büyüttüğü ve Orta Doğu simülasyonuyla Hümeyni'yi götürdüler. Molla rejimi diye Şah Rıza Pehlevi'yi yıktılar. O tarihte modern, batıya uygun bir yapısı vardı İran'ın. Sonra Molla rejimi dediler, şeriat rejimi dediler ve yönetimi aldılar. Aradan kaç yıl geçti değil mi? 79 yılından bugüne. Ama gelinen noktada İran halkı sefil bir yaşam söz konusu oldu. Sefalet karşılarına çıktı. Molla rejimi kafasına göre takıldı. Şimdi vatandaş bıktı bu rejimden. İşin özü İran'da bıktı. Yani bu rejimi istemiyor çoğunluk. Bazıları korkudan susuyor aslında. Amerika'da biraz destek verip de gaza verince istihbarat güçleri otomatik vatandaşlar sokağa indi. Ama çok tehlikeli bir şey. Amerikan destekli yaparsanız Amerika yönetir. Ama siz kendiniz İran olarak bunu yapar da yönetimi alırsanız o zaman siz yönetirsiniz. Şimdi Amerika destek veriyor, yanınızdayız diyor, yola çıktık geliyoruz diyor. İran'da restleşiyor tabii doğal olarak. Yani geleceğim varsa göreceğim var diyor ama onlar alçakça yapıyor bunu. İlk önce ne yaptılar? İnterneti kestiler. İkinci yapacakları telekomünikasyon, telefonlar, askeri tesisler, elektrik santralleri, bütün bunları planlıyorlar. Yani İran'ı karanlığa, orta çağa gömmek istiyorlar. Çok tehlikeli bu. Ciddi tehlikeli.